Tanışalım sizle.
Tanışalım.
Adın ne bebişko?
Esma Miraç.
Ne iş yapıyorsun?
Fotoğrafçıyız.
İkiniz de.
Evet. Nü fotoğrafçısı ama normal değil.
İkiniz de düğün fotoğrafçısınız.
Nü nü.
Nü! Bildiğimiz çıplak.
Evet.
Ayağınızda örnek var mı bakabileceğim?
Telefonunu aldım, tuvalete gittim. Dedim benimkinin şarjı yok, ver. Telefonunun WhatsApp'tan kurcalıyorum listesini. Hıdır Usta mı öyle birisi var ama resimde memeler var. Sonra gittim. Dedim ki bu ne? Adam gavatsa ben ne yapayım? Kızını koymuş dedi.
Ya bir git amına koyayım. Şimdiye kadar aldığınız en farklı iltifat nedir?
Hocam şey demişti bana, gördüğüm en karizmatik öğrencisin demişti.
Kız mıydı hocam?
Erkekti.
Sonra şey dedi mi? Yürü bir arkadan bakayım. Acaba o adamla aynı kişi mi diye. Yazılan çok mu peki sana?
Yani oluyor ama hep kekolar.
Senin tepkin? Belki kolonoskopide denk gelirsek. Oha yenge çok güzelmiş. Sen nasıl ayarladın lan bunu?
Teşekkür ederim.
Sen de çirkin mi seviyorsun?
Yok, bence yakışıklı değil mi?
Şey söylesin. Sence yakışıklı değil mi?
Ben sevmem kızı.
Yani yakışıklı mı değil mi hayatım?
Abi iyi ki sevmiyor zaten, boş ver.
Zaten o senin kalemin değil. Aldatmıyormuş da.
Sanmıyorum, yenge yanında olmasa öyle konuşmazdı.
Bebiş ne iş yapıyorsunuz?
Öğrenciyim ben.
Sese bak ya. Bak sizin yaş grubunuz. Nerede öğrencisiniz?
Medipol Üniversitesi'nde.
Medipol Üniversitesi. Ya yeli. Kaçıncı sınıf?
Üçüncü sınıf.
Üçüncü sınıf bölüm?
Ebelik.
Ebelik. O yüzden bebek gibi yani o da be. <laughs> Arkadaşların içeride gel. Hamile bir kadın. Burada doğursa müdahale edebilirsin herhalde.
Yani büyük ihtimal.
Burslu musun?
Yok, yarı bursluyum.
İşte %50 ihtimal doğurtabilir. Anladın mı? Bir dakika, şu su içen kız iyi misin bebişko?
Evet.
Neden peki şeyle geldin? Kadınların havuza girdiği, denize girdiği kıyafet.
Demek istiyorsun.
Evet. Enteresan bir kıyafet. Kimle geldin buraya hayatım?
Eşimle beraber geldim.
Çocuğunuz var mı?
Yok şu an, hayır.
O niye böyle bir... Niye çocuğu inkar ettiniz?
Şu an eşim hamile de söylemek istemiyoruz. Kimsenin haberi yok.
Vay, o yüzden o elbise. Ya. Şey istemiş, ona doğru bakamasınlar.